Merhaba, kanalıma Home Atölyem'e hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Gülcan. Bugün yine atmadan önce düşündüren projeyle karşınızdayım. Atmadan önce düşündüren proje diyorum gerçekten. Çünkü hepsi kırık, dökük, kenarları falan. Ee, kavanozumun bile kenarından kırığı var. O şekilde söyleyeyim yani hiçbiri kullanılacak bir durumda değil. Ama bunlar o kadar güzel aksesuarlar oluyor ki. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Atlamadan ha, sonuna kadar. Neyse, şimdi videoma devam edelim. İnanıyorum ben size videomu atlamadan izleyeceğinize. Elimde gördüğünüz bu şeritler eski bir dolabın kenarlarından çıkan şeritlerdi. E, baktım böyle yıpranmamış, zarar görmemiş. Bunları sakladım. Elbet bir gün lazım olur diye bugün bu projemde değerlendiriyorum. Onu siyah olmasını istediğim için siyah multisurface boya vardı elimde. Onunla bir güzel boyuyorum. Akrilik boyalarla da boyanabilir. İsterseniz sprey boyayla da bir kenarda böyle altına poşet falan sererek boyayabilirsiniz. Bu benim şekerliğim. Şekerliğim çok emektardır. Çok severdim kendisini bir zamanlar. Ama e, kırıldı. Artık kullanılamayacak bir halde. Yani kulpu kırıldı. O şekilde kullanıyordum. Şimdi de kavanozu kırıldı. Neyse, gelelim e, kapak olayına. Kapakta kullanacağım ürünler bozuk bir kapak. Yani konserve yapılamayacak bir kapak <laughs> sıradan. Biliyorsunuz değerlendirmek bizim işimiz. Şimdi e, kapağın üzerine kullandığım öbür plastik parça oyun hamuru kapağıydı. Onun üzerine de sprey boyamın kapağını kullandım. Bitmiş olan bir sprey boyamın kapağını. E, ve bu şekilde bir katman oluşturdum. Hani fenerlerin üst kısımları olur ya. Şimdi elimde ol, olan o şeritleri boyamıştım ya. O boyadığım şeritlerden e, bir tanesini oraya sap olarak önceden hazırlıyorum. Kapağını önceden hazırlıyorum ki e, ileriki aşamalarda başka işlemlerde o kapağı kullanacağım. Kapağımı e, bu şekilde kulplarını yapıştırdım. E, ben bunları sıcak silikonla yapıştırdım ve bir süre sonra attığı için hızlı yapıştırıcıdan da uç kısımlarına biraz değdirdim. E, bu da aklınızda bulunsun. Yani plastik olduğu için bir süre sonra üst taraftaki de gergin yay gibi bir e, materyal, şerit e, falan neyse artık. <laughs> O yüzden e, hızlı yapıştırıcı da kullandım. Ve bunu da komple siyah boyuyorum. Ha, diyeceksiniz ki kapak, üstteki kapak zaten siyah. E, parlak duruyordu. Onun da mat görünmesi için onu da aynı renk siyah boyadım. Bir bütünlük oluşması lazım.
E, projeyi hazırlarken biraz da mola verelim değil mi? Ben kahvenin her türlüsünü severim. Türk kahvesi, granül kahve, filtre kahve, e, daha e, birçok çeşitleri. Şekersiz kahve olsun da nasıl olursa olsun. Oğlum bana sürpriz yapmış. E, yorgunlukla da iyi gider. Bir tadalım bakalım. Ve siyah boyamış olduğum metal parçanın üzerine kavanozumu yerleştiriyorum. Kavanozum yarım litrelik bir kavanoz. Ee, kenarında e, hani açılmadan dolayı veya çarpmalardan dolayı yıkanırken de çarpılıyor. E, çatlak olmuş ve ben bunu atmayıp bu şekilde değerlendirdim. E, sizler de bu şekilde kavanozlarınızı atmayıp değerlendirebilirsiniz. Hatta bunları e, boyayarak baharatlık falan da yapabilirsiniz. Size öyle bir örnek de vereceğim. E, ilerleyen günlerde öyle size de bir baharatlık yaparak e, göstereyim diyorum. Hatta e, benim de ihtiyacım var bu <laughs> dönemde, iyi olabilir. Şimdi e, o şeritlerimizden iki sıra halinde e, kavanozumuzun kapağını kapattıktan sonra kalan boşluğa e, onları yapıştırıyorum. Bu kavanozun kapağı tekrar açılabilecek. İçine mum koyup çalıştı, yakabileceğiz. Tabii gerçek mum yanmaz. Söner biliyorsunuz, kapalı ortamda mumlar yanmaz. E, pilli mumlar var ya, onlardan kullanabilirsiniz rahatlıkla. Veyahut da şey, e, neydi, led ışıklar da yakabilirsiniz içine. Bu arada ben tabanına e, şekerliğimin bir parçasını kullandım metal olarak. Hani diyeceksiniz ki biz bunu nereden bulalım? O tabanın kısmına e, bir plastik kase olabilir veya e, porselen kase olabilir. Bu şekilde siyaha boyayıp e, ters çevirerek e, oturtturabilirsiniz. E, illa bunların aynısı olacak diye bir e, kaide yok. Hatta bu şeritler yerine eva, karton, e, mukavva gibi şeyleri, hatta siyah pipetleri de kullanıyorlar. Onları da gördüm. O tarz şeylerle de e, yapabilirsiniz. İsterseniz e, size örnek örnek niteliğinde e, siyah evayla ve kaseyle bir fener daha çalışabilirim. E, kesmiş olduğum şeritleri bu şekilde e, kenarlarına sekiz tane gitti. Ben sekiz taneyi yeterli gördüm. İsterseniz daha sık da e, kapatabilirsiniz. E, ben seyrek olsun, e, içerideki ışığı daha net görebilelim istedim. E, kahvemden de arada tadıyorum tabii ki. Çok da lezzetli olmuş. Ellerine sağlık oğluşum. Şimdi e, bu şekilde şeritlerimizi yapıştırırken e, dikkat etmemiz gereken bir nokta var. E, hızlı yapıştırıcımızı biraz daha az sürüyoruz. Çünkü kavanoza değdiği anda e, yayılma gösteriyor ve hemen donuyor. Yani geri çekip silme gibi bir ihtimalimiz yok. E, ona göre çok dikkatli kullanalım. E, ben bunu yapıştırdıktan sonra e, kenarlarında ufak e, çizilmeler gördüm. Boyamızı, e, çok sıcağı sıcağına, e, kul-, sürüp hemen işleme geçtiğimiz için, e, çizilmeler oldu. Onları da tekrar boyayla üzerlerinden geçip, e, fener olayını bitirdim. Sanmayın bitirmedim. E, çünkü, e, videomun sonunda ona bir dokunuş daha yapacağım. Öyle daha güzel olacak. Lütfen sonuna kadar izleyin. Evet, ufak dokunuşlarla boyama işlemimiz de bitmiş bulunmaktadır. Şimdi pilli mumumu yakayım, biraz şöyle havam olsun değil mi? Güzel duruyor bu arada videoda da. Evet, şimdi ikinci fikrimize geçelim. Ee, burada kırılmış olan şekerliğimi hızlı yapıştırıcıyla bir güzel yapıştırıyorum. Sonra da kağıt bantla, e, farklı şekiller verip bu şekillerde, e, kendim desen oluşturmaya çalıştım. İstediğiniz gibi desen oluşturabilirsiniz. Ben burada şekerlik kullandım. Siz evinizde çok sevdiğiniz bir kase olabilir. E, istediğiniz desenlerde boyayabilirsiniz. Beton saksı yapıyorlar. Ne gerek var, değil mi? Gerçi bu arada ben de size beton saksı örneği vereyim diyorum ama ne dersiniz? İster misiniz? Yapayım mı? <laughs> Şimdi, e, ben burada, e, kasemi bu şekilde bantladım dedim. E, kafamda bir şekil oluşturdum. <laughs> Pek de bir şeye benzemedi ama, e, sonra biraz ufak dokunuşlarla, e, düzeltmeye çalıştım. E, bu tamamıyla, e, kafanızda, e, biten bir olay. <laughs> Nasıl isterseniz öyle şekillendirebilirsiniz. Biliyorsunuz bu tarz kaseleri yapıştırdıktan sonra tekrar gıdayla temas etmemesi lazım. E, ciddi zehirlenmeler, aler-, alerjik reaksiyonlar falan her türlü şey olabilir. Her şeyden öncesi, önemlisi, <laughs> öncesi önemlisi, e, bu bir kimyasal, yani, e, zehirleyici olabilir. Bulaşık süngerimizi, hiç sorun yok. Evinizde, e, boyamak için s-, şeyiniz yok, fırçanız yok. Hiç sorun değil. E, bulaşık süngerimizi bu şekilde kesiyoruz. E, büküyoruz. Bir güzel fırça niyetine kullanıyoruz. Çok rahat. Ah, gördünüz. İşte bu, e, benim çok sevdiğim baharatlığımdı. Dört taneydi bundan. İkisi, e, <laughs> sizlere ömür. E, mefta oldular. A-, atmaya da kıyamadım. Görüntüsü, e, güzeldi. Uzun süredir içi boş şekilde böyle duruyordu. E, bunların kapaklarını da bu arada, e, sizlere bir video çekeceğim. Bu kapakları, e, bunların kapaklarını farklı bir kavanoza çevirmeyi düşünüyorum. Bakalım beğenecek misiniz?
Şimdi bunu komple siyah boyadım. Komple siyah boyadım çünkü bunda farklı bir işlem uygulayacağım. Ve bunlar iki tane takım olsun değil mi? <laughs> Ee, bu arada benim sürem kısıtlı. Bunları bir an önce yapıp bitirmem lazım. Öyle bir gün bekleme gibi falan şansım yok. Ee, bu kısıtlı süremi de, e, sizlere, e, en iyi şekilde sunabilmek için saç kurutma makinesiyle bir güzel kuruttum. Gördüğünüz gibi hiç ıslak bir yeri yok. Şimdi, e, bunu yapacağım işleme karar verdim. E, oğlum karalamış yanımda, böyle bebek falan yapmış arka tarafına. Böyle bir kağıt vardı elimde. E, karton gibi sert bir kağıt. E, ben bununla, e, hani zaten boyamadan önce de bir kalp şekli vardı orada ve o ho-, durum hoşuma gidiyordu. E, ben buna da, e, fazla öyle rengarenk bir şeyler katmak istemediğim için, e, burada kalp şeklini farklı bir şekilde vermek istedim. Elimde, e, metalik, e, şampanya rengi, e, boyam vardı. Bu boyayı burada kullanacağım. Yine süngerimden ufak bir parça kesip, e, o boyayı oraya uygulamayı düşünüyorum. Kalbi ortaya koyuyoruz. Herhangi bir yapıştırıcıya falan ihtiyacımız yok. Çünkü ufak bir, e, kağıt. Yani, e, büyük transfer baskılar falan olsa, e, daha farklı şablonlar kullanılabilirdi. Hatta, e, ben bu tarz şablonları kendi elimde hazırlamayı da çok seviyorum. Zaten kavanoz, e, yani baharatlığımda alt kısmında bir dantel görünümü vardı. Bu dantel görünümü koruyarak etrafını bu şekilde şampanya rengini, yani nasıl diyeyim, e, böyle dokunup, e, sürme, e, şeklinde onu oraya yerleştiriyoruz. Siyah kapatmıyoruz. Siyah arkada eskitme görüntüsü verecek. Güzel durdu değil mi? Öbür kavanozumu da aynı şekilde yapıyoruz. Kağıdın etrafından dışa doğru çekerek kalbimizi orada yerleştiriyoruz. İçe doğru çekerseniz boya içe doğru akar. Dışa doğru çekerek boyayı güzelce yediriyoruz kavanozumuza. Şimdi, e, kalp olayı hoşuma gitti. Bu şekilde ilerleyelim. Bu bir takım olsun. E, bu yaptığımız, e, saksımızda da, e, tekrar kalp olsun. Ama nasıl olsun? Bunun iç kısmında da boya olsun. <laughs> Yani tamamıyla hayal gücü. Yıldız yapabilirsiniz. Veyahut da başka şekilde veya hiçbir şekilde desen uygulamadan dümdüz yapabilirsiniz. Tamamıyla zevk meselesi.
İlk önce ben bunu bir güzel sadece ön kısmında şampanya renginden, e, bir gölge olsun istedim. O yüzden düz bir, e, kağıttan faydalanarak o kısmı tamponlayarak boyadım. Sonra baktım öbür taraflar çok bir boş geldi. E, biz ne yapalım? Her tarafını bir güzel şeritleri, beyaz olan şeritleri şampanya rengine boyayayım dedim. Ve böyle daha güzel oldu. E, ham görüntüden kurtulmuş oldum. E, yalnız bu sefer de tamponlarken kenarlarında uf-, ufak ufak minik minik kaçaklar oluyor. Bu kaçakları daha net gözükmesi için kenarına siyah, e, silinmeyen kalemlerle de yapılabilir aslında. Ama elimde bu vardı. E, bu siyah boyamla, ince fırçamla bir güzel kalbin etrafından çizikler atıyorum. Arkadaşlar ben, e, çiçekleri çok seviyorum. Hatta, e, annem de çok sever ve, e, evinin bir köşesi çiçek bahçesi gibidir. Arada Instagram'da, e, anneme gittikçe paylaşıyorum. <laughs> Herkes biliyor anneme gittiğimi artık, o gün annemde olduğumu. O şekilde diyeyim size. E, çiçekleri çok seviyorum. E, son iki senedir, üç senedir, iki üç sene olmadı da iki, iki buçuk senedir de böyle, e, kaktüslere, sukulentlere ayrı bir ilgim var. E, o tarz çiçekleri evimde, e, yani görüntüsü çok, e, etnik ve güzel duruyor. Yani doğayla iç içe gibi. E, şehrin ortasında ne kadar iç içe olunursa artık. Gördüğünüz gibi fenerime son bir dokunuş yapacağım dedim ya. Şimdi, e, onların hepsini şampanya rengiyle gölgeler, e, dokunuşlarda bulunduk. Ama fenerim bana şöyle çok bir ham geldi. Onu da bu şekilde, e, ufak dokunuşla değiştirmek istedim. Böyle daha güzel oldu. Şimdi, e, saksıya çevirmiş olduğum, e, baharatlıklarım ve, e, şekerliğim, e, tabanlarında delik yok. Haliyle bu çiçek, e, topra-, e, yani toprağına su döktükten sonra suyu altına verecek, e, ve toprağa temas etmemesi lazım ki kök çürümesin. Ben de o yüzden dışarıda o, <laughs> oğlumla öğlenleyin yasak olmayan saatlerde, e, beraber çıkıp taş topladık. O taşları tabanına yerleştirerek kaktüslerimi bu şekilde, e, orada ıs-, e, sağlıklı bir güvenceye almış oluyorum. Çiçeklerimi dikerken köklerinde biraz havalandırma yapıp öyle yerleştiriyorum. Bu duruma dikkat edin lütfen. E, çünkü uzun zaman, e, saksının içerisinde kalmış olabiliyorlar.
Ay çok güzel oldular. Fenerim, saksılarım. Siz de videomu faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın, olur mu arkadaşlar? Yüzünüzden gülücükler hiç eksik olmasın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.